Selam, gene ben geldim. Selam millet. Bu benim ilk videom. Yüklemediğim videolarım var. Uzun oldukları için yüklenmiyorlar. Ama olsun, bu video 5 dakika falan olacak büyük ihtimalle. Biraz bundan bir yarım saat sonra bir tane daha video atabilirim. Fuse'u açacağım çünkü. Lucky Block falan alalım belki çıkarsa tabii. Yani size envanterimi göstereyim. Çok özel bir şey yok. Aşağıda bunlar var böyle. Bu var, bu var, bu var. Bunu füze attım. Bu bir de bunlar var böyle. Bir Mythic'ten bu çıktı. %7 şansla. Beni şaşırttı oyun gerçi. Ben top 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 bekliyordum. Bu var. Bunu çaldım. Arkadaşım oyuna girmişti. Kalktığı için giremedi. Birisi ondan bunu çaldı, tamam mı? Ben de body swap attım, geri aldım. Ama arkadaşım büyük ihtimalle bunu benim çaldığımı düşünecek. Çünkü İngiliz. Neyse, boş verelim bu kısmı. Bir de arkadaşımın arkadaşından böyle bir Los Tralaleritos çaldım. Ay o pardon, <laughs> Los Tralaleritos değil bu, Los Orcalitos. Neyse işte ben de para kasıyorum bu için. Tralalero Tralalero vereceğim, bir de 1 trilyon vereceğim. Aslında çok ihtiyacım yok da bir kilit tabanı bir de yuva lazım. Yuva yani buraya bir tane daha yani. O iyi olur. Param yok. Petim yok. İndeksi göstereyim. İndeks de böyle. İndeks biraz kötü. Tek şu yok. TTT Sauro, Top Top yok. Bu yok. Bunun adını unuttum. Orcalero'nun normal hali yok. Los Orcalitos'un normal hali yok. Las Taralaritos'un yok. Las Vaquitas yok. Bunların yok işte. Zaten bunu <laughs> alamam, imkansız. Burada böyle bir tane çaldıklarım bunlar. Hepsini çaldım. Bunu buldum. Ya bunu çaldım doğru. Pardon. Bunu da çaldım. Ne oldu biliyor musunuz? Ben bunu burada arkadaşımdan indeks için aldım. Ne oldu? Oyundan attı. Beni oyundan attı. İnternet gitti. Arkadaşım beni çaldı zannedecek şimdi ya. Bir de Goku. Ama arkadaş değildik. Server'da arkadaşlık. Birbirimize atamıyorduk. Odin dun dun, Tukanlı bananlı falan var işte. Böyle dandik dundirik şeyler var. Elmas'ta da o kadar iyi yok ya. Gripes Medusi var. Bir de Las Vaquitas var.
Elmas gösterdik, tamam, buna geçelim. Transturbo çalmıştım. Gök Kartalı bunu çaldım. Gorilla çaldım. Bombardino falan çalmışım. İyi iyi, ben bir şeyler yapabilmişim en azından. Bunda espresso da vardı ama espresso kalkmış sanırsam. Bakalım. Bunda da iyi bir şey yok ya. Şunun çekirdekleri iyi olmuş. Yok, iyi değil ya. Yok, iyi bir şey yok bunda da. Neyse, benim indeksim böyleydi. Siz de indeksinizi paylaşın. Yorumlara yazın. Ben kanala indeksimi yolladım diye ben de bakarım. Ya belki bakarım, belki görmem. Ama büyük ihtimalle bu videoyu yollayabilirim. Ya bilmiyorum ya. Belki yollayamam. Video uzun diyor. 37 dakikalık ormanda 99 gece yolladım. 1 saatlik bir brainrot çal yolladım. Aa, var. 30 da 10 dakikalık falan, 30 dakikalık, 10 dakikalık falan şey var. Şu ben mitiyi alayım da. Aa, Lucky Block çıktı.
Lucky Block.
Şansa bak. Lucky Block. Oha. Ben bunu açarım sizde birazdan. Ama 10 dakika istiyor. Ben 10 dakikadan geçemem. O yüzden videoyu burada keseyim ya. Aynen keseyim. Bir de şey, şu fuse'u da açarız beraber. Bay bay. Video burada kesin. Arkadaşlar, bir de bir şey soracağım. Her salı şey mi? Her salı update mi yapılıyor? Çünkü şey update'iymiş sanırsam. Neydi? Taco günüymüş falan işte. Şimdi her salı update mi yapılacak? Salı dedim yani. Salı update mi yapılacak yani? Bunu söyleyin lütfen. Yorumlarda yazın. 4 dakikamız kaldı şu an. Videoyu sonlandırmak için son 4 dakika. Neyse, vakti boş harcamayacağım. Kapatıyorum. Bye. Arkadaşlar, tuvalete gidiyorum ben. O yüzden bu burada açık kalsın. 2 saniye.
Geldi.
Lucky Block.
Arkadaşlar, Girafa geldi.
Girafa Celeste.
Evet. İlk Brain Rot God'ımız galiba bu. Aynen. İlk Brain Rot God. İyi iyi iyi. Toplayak toplayak. Kapatıyorum. Birazdan bitecek. 4 dakika kaldı. 3 dakika 30 saniye 40 yok. 3 dakika 20 saniyemiz kaldı. Bunu hemen şuraya koyalım. Ben gider. İyi bir şey çıkınca haber veririm ben size. 3 dakika sonra bir brain, yani garantili efsanevi ile garantili mitik geliyor. İnşallah garantili mitikten Lucky Block çıkar ya. Kutu açılımı. Bakalım ne çıkacak. İnşallah iyi bir şey çıkar. Ya en kötüsü geldi ya. Haksızlık. Bir Lucky daha geldi. Arkadaşlar, La Grande kombinasyon geldi. Oha ya, La Grande kombinasyon. Param yetmiyor, alamıyorum. Oha, şuna bak ne yaptı. La bir şey oldu, bu yandan gidiyor. Bak bu burada. Burası çizgisi burada. Bu burada. Ya abi sen ters gidiyorsun. Sen yanlış gidiyor. Yanlış. Bu bir yanlış. Düzelt. Arkadaşlar, fuse zamanı. Açtım. Ne çıktı ne çıktı ben görmedim. Tam görmedim ben. Base'e gidene kadar bekleyeceğim. Ne zaman base'e gittiğini anlamayacağım ama. Niye böyle bir şey oldu ki? Neyse. Ya ben toplu bir bekliyordum. Sen niye geldin ya? Ya bu ne ya? Iy. Neyse, durduracağım. Şimdi Lucky blokları koyacağım. Ya gene bu çıkıyormuş. Gene aynısı şansların ya. Of ya. Ben boşa mı bekledim? Neyse arkadaşlar, video buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Belki izleyenler olmamıştır. Şunu çek ya. Şimdi Machine geri çevir şunu. Açarız birazdan. Onu da açayım. Zip, yanlışlıkla buradaki Mythic Lucky Block'u açtım da. Neyse, bunu da açalım. Sonra video bitecek. Üzgünüm. Ya zaten izleyeceğin 10 kişi görüntüleme alır maksimum. Çünkü bu video shorts değil. İnsanlar shorts'a çok dalıyor. O yüzden Biraz bekleyeceğim. Bir durduracağım videoyu. Bu açılacağı zaman videoyu açacağım. Bay bay. Üzgünüm arkadaşlar, size bugün iyi bir şey sunamadım. Yani Secret'taki Block Brainrot God. Ben oyun dondu, bir dakika. Açılıyor, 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 açılıyor. Ya yine mi aynısı çıktı? Seni alacağım. Var ya, seni alacağım. Seni alacağım böyle, getireceğim böyle. Seni buraya götüreceğim böyle. Yukarı koyacağım böyle, götüreceğim, götüreceğim, götüreceğim. Buraya koyacağım. Allah'ım, delirtmeyin beni. Yine bu çıkmıştı. Neyse, bunu da şuraya koyalım. Bay bay, görüşürüz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.